Öncelikle herkese merhaba dostlar. Ben Kaydok Teknoloji kanalından Meriç. Bugün sizlere tam tamına 600 TL bütçeyle AMD tabanlı DDR2 bir bilgisayar toplayacağız. Çift çekirdek bir işlemciye sahip. Parçalarımızı tanıtalım. GT210 1 GB ekran kartımız. Bir adet TP-Link Wi-Fi kartımız. 1 GB ve 1 GB ve 2 GB olmak üzere DDR2 667 MHz RAM belleklerimiz. AMD stok fanımız var. Bu arada bunları takması çok zor olduğundan dolayı çıkarmadım. Kusura bakmayın. Altında AMD Athlon 64 X2 çift çekirdek bir işlemcimiz var. Orijinal AMD'nin fanı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı eski. <clears throat> Anakartımızı tanıtayım. Asus markasının M2V TVM modeli DDR2 RAM desteği PCI Express X16, bir adet mini PCI ve PCI slotlarımız bulunmakta. Floppy, 2 adet IDE, 2 adet de SATA var. Depolama olarak çok yüksek bir depolama kullanmayacağım. Çünkü Windows XP'de kullanılacağı için bilgisayar. Şöyle portlarını da göstereyim. Yüksek bir depolama alanına ihtiyacımız bulunmamakta. RAM'lerimizi anakartımızın üzerine yerleştirelim. Evet, aynen bu şekilde takıyoruz. İşte bu işlemcinin karşısında Pentium Dual Core. Dual Core'un ilk serileri diyebilirim. Yok, Pentium Dual Core değil. Pentium D falan vardı. Yeni bir işlemci değil. 2005 çıkışlı bir işlemci dostlar. Kameraman yok. Kameraman diyorum, Mustafa yok.
Anakartı 110 liraya dolap üzerinden aldım. Ekran kartımızı 200 liraya dolap üzerinden. Bunu 100 liraya aldım. İşlemciyle falan da 70 liraya aldım. RAM'leri bedava hediye. Şöyle kasamızı göstereyim. Yatık kasa. Yatık bir kasamız var. Mini bir kasa. Zaten eve sokabilmek için öyle yaptım. Şunlar hafiften şişmiş. Çok yüksek şişmemişler. Buradaki BIOS pinini değiştirdim. Aynı şekilde mini bir power supply istiyor. Ancak benden mini bir power supply yok. Kocaman bir power supply var. Onu bir türlü buna uyarlamaya çalışacağım. Evet. Şurada. Belki de şu kadar falan. Oraya takılan power supply. Evet. Bu buraya olmaz. Görüyorsunuz. Eşek gibi oluyor. En kötü şöyle bir şey yapacağım ya. Neyse, bizim için çalışması önemli. Hemen yerleşime geçelim. RAM'lerimizi taktık. Kasamızı yatırabiliriz. Kasamı yatırdım. Evet, anakart, işlemci, RAM. Anakartımın aynasını takmayı unuttum. Evet. Aynamı yerleştirdim. Anakartımı yerleştiriyorum. Evet dostlar, taktım. Vidalarımızı sıkalım. Vidamı sıktım. Eksik vida olmasına rağmen büyük bir sorun arz etmiyor. Anakartımız o kadar ağır değil. Evet, anakartımızı sağlam bir şekilde sabitledim. Sallanmıyor. Ekran kartımızı alalım. PCI Express yerleştirelim. Evet dostlar, girdi PCI Express slotu. Vidamızı takalım.
Evet. Vidamızı da bağladık. Zaten Wi-Fi kartımızı da bağlayalım. Evet, buradaki herhangi bir PCI slotuna bağlayabilirsiniz. PCI Express değil, PCI arkadaşlar. Evet. Bu arkadaşın da bağlantılarını yaptık. Bunu takmamın sebebi elimde fazladan olması. Yoksa Wi-Fi takmam yani. İnternetten bağlarım. Bu şekilde duruyor. Normalde ben 9500 GT'yi takacaktım. Monitörün güç kablosu yok. Bir tane güç kablosu var elimde. O yüzden televizyona bağlayacağım. HDMI'den bağlayacağım için GT210 taktım. Rahatlıkla potansiyelini de kullanabilir zaten GT210. Şöyle bir takmaya çalışacağım. Takılacak mı? Takılamayacak tabii ki de. Şaşmadım. Ama şu şekilde şuraya falan yerleştirilebilir aslında. Ama kapak sorun. Neyse, şu power supply'si bir kalsın. Bir deneyelim. SSD'mizi takalım dostlar. Bir deneyelim SSD ile. Burada değil SSD. <clears throat> Windows XP kuracağım dostlar. Evet. Evet, buradaymış SSD. Şöyle. Bir tane de vidasından alalım. Vida, vida, vida. O vida çok ince. 30 GB'lık SSD Windows XP için gayet yeterli gelecektir. Ekstradan hard disk takacağım zaten. Bunu hemen şuraya takalım dostlar. Evet, SSD'mizde tek vidayla bağladım. Gayet sağlam bir şekilde burada duruyor. Evet, SATA kablosu alalım hemen. Burada mı? Burada değil. Nerede acaba? <clears throat> Herhangi bir SATA kablosu olur. Hiçbir şey fark etmez SATA kablosunda. Evet, orada bir tane SATA kablosu gördüm. Evet, burada SATA kablomuz duruyor. Yani kendisini aldık ve bilgisayarımıza takmak için götürüyoruz.
Evet, bu şekilde. Şöyle taktım. Bunu ise şuradaki SATA portuna bağladım. Bağladım mı? Evet, gerçekten gerçekten diyorum. Evet, bağladık şu şekilde. 3 GB RAM belleğimiz var. DDR2 4 GB olsa çok daha iyi olacak. Ama olamıyor işte, sorun. Kasamızın kapağını kapatmayacağız. Şöyle bir deneyeceğiz. Power supply'imizi de bağlayalım. Çalışırsa televizyona götürürüz. Bir deneriz. Windows kurulumunu paylaşmayacağım. Vaktim az. Ancak oyun testlerini sizlerle paylaşacağım. Sistemimizi televizyona bağlayacağım. HDMI üzerinden. 4 pinimizi bağlayalım. Eski bir power supply olduğundan dolayı bir tane şey var, SATA var. Bu gerçekten kötü bir yanı. Bu yüzden çok sevmiyorum bu arkadaşları. Evet, şöyle power switch'imizi bulalım. Hangisi power switch? LED değil. Power switch, evet buldum. Power switch'imizi de bağlayalım şuraya. Kasamızı da test edelim. Kasamızın içinde. Evet, denedim. Evet, denedim diyorum, taktım. Power kablomuzu alalım. Aslında Windows'da kurarım ama kuramayacağım. Aslında kurarım kurmasına da. Sorun yok. Kamera netlemiyor ya. Yemin ederim nasıl bir şeyse. Evet, power kablomuzu takalım. Evet dostlar, power kablomu açtım. Burayı da açtım. Anakartımın ledi yandı. Evet. BIOS zımbırtısı bir kere öttü. Bir kere daha öttü. BIOS'tan dolayı bu. BIOS sıfırlanmış. Uzun süre basılı tutalım, bir kapanacak mı? Kapanmadı. Biz de buradan kapayalım. Şimdi çalışıyor. Sorun yok. Power supply'yi buna takabilmem için bir şey yapmam lazım.
Nereye nasıl takabilirim onu hiç anlamıyorum ya. Nasıl bir kasa yaptıysanız. Lan kocaman alan kalıyor. Bir power supply sığdıramıyoruz normal power supply. Şu kapayım da şöyle. Şunu bir ben şuraya bir takmaya çalışayım. Evet, televizyonumuza bağladım. Kumanda nereye kayboldu burada? Televizyonumuzu açalım. Lan bir terslik mi var? M2 ve TMM yazısının olduğu bir ekranın gelmesi lazım şu an. Neden böyle ya? Acaba yerine mi götürdü? Heh. Şu anda tak. Bir çentik. Heh. Çentiğimiz geldi. Bu iyi bir şey. Heh. Sorun yok. BIOS zımbırtısıyla alakalı bir şey. Evet dostlar ya, çalışıyor şu anda, bir sorun yok. Windows'a da girecekti, girmedi. Zaten klavye farem yok şu anda elimde. Çünkü şehirdeyim. Köyde olsaydık. Click repair. Şuradan bir tane fare, şuradan fareyi alayım.
Sakin ol paşam, sakin ol. Sinir etme. Ötme la, ötme, ötme. Evet, o ekran geldi. İşlemcimizi gördü. İşlemcimiz yazdı orada. Da. 4000 Plus arkadaşlar işlemcimiz. Athlon 64 x2 4000 Plus. Evet, gitti o ses. Windows Server 2012 RT açılacak. SSD'de o var çünkü. Ben başka bir sistemi takabilirim aslında. SSD'nin içinde bu var. Gördüğünüz üzere bu zaten hata veriyor. Şöyle bir boot atalım buna isterseniz. Kapan lan, kapan. Evet, şuradan bir flash belleğimiz de yok ama. Ulan bu ne ya? Tüm flash belleklerin içi dolu. Neyse dostlar, çalışıyor. Oyun testlerini videonun sonuna koyacağım. Aynı şekilde GT 210 değil, oyun testlerine 9500 GT olarak referans alacağız. Kasamızı kapatalım, power supply'imizi sökelim. 600 TL maksimum değil, aslında maksimum değil ama 600 TL'ye AMD tabanlı toplayabileceğiniz en makul sistem. Önermiyorum. Onu söyleyeyim öncelikle. Kesinlikle siz Kaydok V1 gibi önerilen bir şey değil. Sadece öylesine ya, öylesine diyorum. 600 TL ne toplarsınız onu gösterdim. Kasa çok güzeldi. Öncelikle kasayı dün aldım zaten. <sighs> Bülent abiden Ürgüp'te. Nevşehir Ürgüp'te. Ciddi 210'umuzu sökeceğim şimdi, 9500 GT'yi takacağım. Böyle stok falan aldım kasayla beraber. İkisi, öncelikle fiyatlarını söyleyeyim. 200 lira bu. İşlemci fan 70 lira. Anakart 110 lira. Şimdi ne kaç lira oldu? 180, 380 lirası bura. 100 lira bu, 480 kasa.
Kasaya 70 lira ödedim. RAM'leri de işte bir tanesini 1 GB aldım. Diğeri bende vardı zaten. Onda öyle 20 lira bir şey falan sayın. 600 liraya yakın. Ethernet kartını sayalım RAM'ler yerine. İşte 600 liraya bu sistemi toplayabilirsiniz. Kasa dahil yalnız. Şu power supply'miz kapalıysa bir şunları da sökelim. Kapağını kapayalım. Evet dostlar, son hali böyle. 9500 GT ile değiştirdim. Evet, görüşmek üzere dostlar. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum.